Merhaba arkadaşlar, hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bu inanılmaz bug'tan sonra bug mıdır bug mudur artık neyse, FIFA'nın yeni konuşulan bir olayı, ban dalgası. Bunu kullanan herkese ban atacağız. Sizce bu doğru mu? Bunu yapabilirler mi? İşte tam bu sorulara bu videoda cevap bulacaksınız. Daha fazla içerik gelecek. Çünkü ortalık çok karışık. Bunları kaçırmamak için bu videoyu like atıp abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Atacağımız videolardan haberdar olun, bilginiz olsun. Şimdi dün akşam yani FIFA'nın en büyük etkinliği ya. Yani şu oyunda en fazla beklenen, en fazla para kazanılan, ne bileyim en iyi etkinliği bu. Ve bunun içinde adamlar gerçekten çok güzel bir yıldız bileti yaptı. 114 Benzema'yı buraya koydu. Parayla satıyorlardı. Ondan sonra gittiler şöyle 300-300k coinler bilmem neler filan. Buradan işte coin paketleri, 1000 coin, ne bileyim işte içinden ne çıkacağı belli olmayan aralıklı coinler filan verdiler. Ama tabi bunları yaparken çok ufak bir detay atladılar. Evet. Oyunun paket açılımını test etmediler herhalde. <laughs> Ya böyle bir şey mümkün mü ya? Oyunun içinden geçtiler. Ve şu an piyasada dönen olay şu. Hepiniz banlanacaksınız. Hepinize ban atacaklar. Göreceksiniz diye bir olay dönüyor. Abi şimdi böyle oyunlarda tamam bug olur. Yaparsın ama bu denli büyük bir bug olduğu zaman adamlar şu an harıl harıl çalışıyor. Biz bu hatayı nasıl yaptık? Biz nasıl böyle bir hata yaparız? Ve bu bug gerçekten oyunu bitirebilir mi? Oyunu sıfırlayabilir mi? Oyun tekrardan yeniden başlar mı? Bir sürü şeyler dönüyor oyunda ama bizim şu anki bu videodaki konumuz bug. Ya bug'tan sonra gelecek ban dalgası. Abi söyleyemiyorum bile ya. Ki ben şahsi fikrim ve yaptığım araştırmalardan sonra böyle bir olayın banla sonuçlanması benim açımdan çok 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 aşırı çok sürpriz olur. Neden? Çünkü biz kullanıcılar olarak, oyunu oynayanlar olarak herhangi bir üçüncü yazılım kullanmayıp ya da herhangi bir yazılımla oyuna müdahale edip bir şey yapmadık. Ya da bunu yapanlar yapmadılar. Neden? Abi sen buraya bu paketi koymuşsun. Ve bu paketle açması için gidip sol tarafa da FIFA Point'li bir yer koymuşsun. E şimdi adam bunu açacak haliyle, değil mi? E senin bunu düzgün çalışıp çalışmadığını bilemez ki hiç kimse. Açacak. E adam bunu açınca aa Haaland çıktı, aa Messi çıktı, Benzema çıktı, para çıktı. Hadi buna ban atalım. Böyle bir sistem olabilir mi ya? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Size soruyorum ya. Bu sizce bir oyun firmasına vereceği zararı şöyle bir hayalinizi böyle bir geçirin ya. Böyle bir gözlerini kapat. Ya bir mal yapmışsın. Malı satıyorsun, dijital bir mal. Bunu alıyor insanlar. Ama ben bu malı kusurlu yapmışım. Bunu alanlara o zaman ilişkimi keseyim. Bunlar bir daha benim oyunumu oynamasın. Böyle bir olay var mı ya? Yapabilirler mi sizce? Bence imkanı yok. İmkan dışı bir olay bu. Sonra şöyle bir soru var. Ya işte FIFA'nın kurallarını okumadın mı bilmem ne mi, orada işte oyunun açığından faydalandığın zaman, bug yaptığın zaman, bug'lardan yararlandığın zaman bu ban sebebi. Tamam, ban sebebi olabilir ama hiçbirimiz bunu deneyerek yapmadık ki. Sen bunu bizim gözümüzün önüne koymuşsun kullanıcılarının ve bu paketi kalkıp kıyıda köşede ne bileyim bir şeylerle oraya gir, buradan çık, şunu yap, bunu yap, işte böyle bir açık oldu, böyle bir şey oldu, böyle bir şey de yok. Hani oyunu kapattın, açtın, aldın. Daha önceden böyle olaylar vardı biliyorsunuz, bu turnuva modlarında filan kaybettiğin zaman oyundan çıkıyordun, giriyordun oyuna, tekrar hiç başlamamış gibi maça başlıyordun. Ama bunda öyle bir şey de yok ki. Çatır çatır önümüze koymuşsun sen bunu. Ve buna tıklayan herkesi nasıl suçlayabilirsin sen? Suçlayamazsın. Bu hata senin. Peki oyuna erken girip bunları yaklaşık bir saat boyunca bu bug açık kaldı abi. Ya bug diyorlar, bilmiyorum oyunun hatası mı, gerçek bir bug mı? Hatta biz karar bile veremedik yaptığımız canlı yayında. Oğlum bu adamlar satılmıyor mu diye bize bu bug'ı verdiler. Bedava veriyorlar. Oyun bitiyor. İşte herkes düzgün kadro kursun. Son zamanlarda gelen eventlar dandik eventlardı. İnsanlar mutsuzdu. Hadi şunlara doğru düzgün bir kartlar verelim de biraz oyunu hareketlendirelim mantığıyla ben zannettim böyle bir şey. <laughs> Ama olay çok çok büyük yerlere gitti. Bir yandan da şu var. Herkesin, yani rekabet ortamının, mobil oyunlar için konuşuyorum, rekabet ortamının bu kadar fazla olduğu ve oyunun yenileneceğine çok az bir zaman kala muhtemelen 2023'ün Eylül oyunda yeni FIFA Mobile oyunu gelecek. Zaten isim değiştirecek. EA Sport Mobile olur büyük ihtimalle. Şimdi böyle bir dönemde hiç kimse kullanıcısını kaybetmek istemez. Çünkü zaten bu hata kullanıcıda değil. Sen böyle bir şey yapmışsın. Hata yapmışsın. Bu hatanın ceremesini kalkıp kullanıcıya yükleyemezsin. Böyle bir dünya yok çünkü. Ha şöyle bir şey var. Benim gibi ben mesela oyunun başından beri FIFA Point açıyorum. Benim paket açılım videolarını biliyorsunuz. Dünyanın paketini açtık abi. Cevherli olsun, FIFA Point'li olsun, takaslı olsun. Bana hiçbir şey çıkmadı. Ben ne yapayım şimdi? Aa, sen bana hiçbir şey vermedin. Hadi iptal edelim bunu. Ver benim coinlerimi, ver benim işte FIFA pointlerimi, ver benim böyle bir şey var mı? Yok. Ama bunların yaptığı da böyle. Sen şans oranını çok yüksek yaptırmışsın. %100 yapmışsın mesela kendi Kodlamalarda yaptığın hatalardan dolayı. Herkese de %100 çıkmış abi. Ne olacak şimdi? Bunun kabahatlisi kullanıcı mı sizce? Bence değil. Ha, çok büyük bir hata. Çok büyük bir sıkıntı. Çok büyük bir problem. Katılıyorum hepinize. Yani ben mesela 4000 coin kastım, 4 milyar kastım. Bıraktım abi. Ne yapacağım ya? Oyunun zaten tadı çıkmaz ki her şeyi sahip olduktan sonra. Ne böyle bu story mode bir oyun mu oynuyoruz yani her şeyin eline geçirip. Burada bir rekabet ortamı, bir eğlence, sizlerle paket açmak, sohbet etmek, işte şunu alalım, bunu kart nasıl, bu bilmem ne nasıl filan derken yani hemen hemen çoğu kişinin takımı full oldu ya. Full oldu. Ha, bunu düzeltmenin yolları var mı? Var. Şu an çalışıyorlar. Harıl harıl çalışıyorlar ki bayağı da bir çalışacaklar gibi duruyor. Şimdi gelelim konumuza. Ban atabilirler mi bize? Ya da bizim aldığımız oyuncuları, paralarımızı, bilmem neyimizi silebilirler mi? Vallahi bir kere söyleyeyim. Ban atamazlar abi. Bana hiç kimseye bu konu için ban atma gibi bir lüksleri yok. Çünkü hata tamamen kendilerinde. Ha, bu hatadan yararlanamayan kullanıcılar için ne yapabilirler? Şu an zaten onlar da ne kadar büyük bir hata yaptıklarının farkına vardılar ki oyun açıldığından beri gördüğünüz üzere harıl harıl çalışıyorlar düzeltmek için. En büyük sıkıntı pazar sisteminde oldu. Ve bu yüzden de pazar sistemini kapattılar abi. Pazar sistemine şu an erişim yok. Erişilemiyor. Çünkü inanılmaz pazardaki bütün oyuncuları sahip olmak isteyen adamlar var. Yani pek çok konu var bununla ilgili ki kendilerinin attığı saat 4 gibi gece 4-4.30 arasında bir tane tweet attılar ve tweette şu utots güncellemesinden sonra inanılmaz bir olayın olduğunu, işte herkesin coins kastığını, paket açıldığını ve bu olayı incelediklerine dair bir olay attılar, bir tweet attılar. Ondan yarım saat sonra da bu olayla ilgili pazar sistemini bakıma aldık, işte pazar sistemi inceleme yapıyoruz gibilerinden filan böyle bir tweet attılar ve pazar sistemi üzerinde çalışmaya başladılar. Yani hiç kimsenin vermiş olduğu bir şeyi geri alma gibi bir lüksü yok. Yani bu oyuncuları geri alınacak, bilmem ne alacak. Ben buna da inanmıyorum çok ama bununla da ilgili detayları daha sonra sizlerle hem pazarla hem oyuncularla ilgili detayları daha fazla size söylerim. Ama hiçbiriniz korkmayın, içiniz rahat olsun. Hiçbir kullanıcının bireysel olarak bir çabasıyla oluşturduğu bir üstünlük değil bu. Tamamen oyunun yapmış olduğu kendi hatasından dolayı kendi cezası, artık kendi içinde bana atarlar mı birbirlerine onu bilemem. <laughs> Sen mi yaptın, neden yaptın, inceledin mi, gönderdin mi, ne oldu ve bitti onu bilmem. Kendi aralarında birbirlerinin kafalarını keserler mi, banlarlar mı, joplarlar mı, ıslatıp mı döverler birbirlerini onu bilemem. Ama sana, bana ya da bu paketi açan arkadaşlara ban atamazlar diye düşünüyorum. Kesinlikle de bunun arkasındayım, atamazlar. Şimdi bir bakıyorsun ban atmışlar. Aa, olmaz öyle bir şey. Neyse arkadaşlar, bu tarz bilgilendirme videolarıyla karşınızda olmaya devam edeceğim. Like atıp abone ol, bildirimleri aç ki bu gelecek bilgilendirme videolarından yararlan. Çünkü ben şu an harıl harıl internet ortamında ve EA Tactical Football'un resmi yayıncısı olarak Discord'unda onlara attığım maillerle bir cevap almaya çalışıyorum. Ve aldığım bu cevapları hemen sizlerle paylaşmaya çalışacağım. O yüzden bildirimleri aç ki bu videolardan haberdar ol. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Görüşmek üzere.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.